Arkadaşlar merhaba. Yine su alan bir bot. Geçen bu kıç aynadan alıyordu. Şimdi biz buna komple suyu doldurduk. Şurada yeğenim burada. Su nereye kadar dolu?
Buraya kadar.
Evet. Şuradan göstersene elinle suyu.
Böyle.
Doldurduk. Hiç oynama. İnce ince sızdırıyor. Şimdi normalde bunların çek valfleri var ama bunlar zamanla kekamoz mekomoz alıyor. Yani su geçirmez değil. Su geçiriyor. Şimdi şüphelendiğimiz şey su gideri hortumuydu. Zaten öyle çıktı. Şimdi ev tarafındakini oynatır mısın su gideri hortumunu? Evet. Oynatam. Tamam. Şimdi diğer taraftakini oynat. Bu zamanla alıyor, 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 alıyor. Fazlalaştıkça suyu daha çok alıyor. Yani hortum kelepçeleri gevşemiş işin aslı. Çok basit.